Bu topraklardan doğan en doğal yarışma Bizim Köyün Kızları'nda 40 bölümlük maceranın sonuna geldik.
Hadi kızlar gün doğdu, kalkın bakalım. Yıldızlar bir yana, ay kızlar bir yana.
180 dönümlük çiftliğimizde bu zamana kadar onlarca yarışmacıyı ağırladık.
Prenses gibi görünebilirim ama yeri geldiğinde gücümü göstermesini de bilirim.
Kaybedemeyiz. Ne yapıyorsun ya?
Koş Yelda, koş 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 koş.
Sen taşıyacaksın şimdi burada. Çıldıracağım. Ya hadi söyle. Hadi. Hadi. Yeter. Ben seni göreceğim.
Onlarla güldük, onlarla eğlendik.
Eşsiz diyarım bulunmaz köyü suları, memleketimin sıcağı.
Doğal yaşamı, geleneksel mutfağımızı onlarla hatırladık.
Bugün sizinle ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Ne yapıyoruz?
İzmir bomba yapıyoruz.
Sakın suları dökmeyin arkadaşlar, sakın.
Ben hiç iyi değilim.
Dostça ve kardeşçe mücadelenin nasıl olduğunu bir kez daha hatırladık.
Aa, boya mı yapacağız?
Çok iyisin, bravo.
Hadi kızlar.
Kime güveneyim ben?
Nur koş.
Biraz bana bakın isterseniz kızlar, koyun nasıl tutulur.
Merhaba Melisa. Şurada. Son 5 dakika.
Ölüyorum. Nurçin! Nurçin!
Ve eğitmenlerimiz Şaziment Selam ve Nuray Köse tecrübeleriyle, yaşanmışlıklarıyla kızlara hayatlarının en naif dersini verdiler.
Kızlarım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok eğleneceğiniz bir tarif yapacağız.
Hem gıyır gıyır hem yumuşacık.
Gıyır gıyır, kıyır kıyır.
Kase.
Kase. Anneciğim. Efendim. Taklidini yapayım mı? Yap. Kızım. Yapamıyorum Büşra. Eleyemiyorum kızım, bir daha koy.
Bu çiftlikte kaybedenin olmadığını, yarışı geride bitirirken bile aslında çok şey kazanıldığını başta kızlarına ve sonra da bize öğrettiler.
Maalesef Aysu.
Bizim köyün kızlarından şimdilik bu kadar. Allah'a ısmarladık.